Evet, selam arkadaşlar. on bir Nisan iki bin yirmi beş günlerden Cuma, haftanın son işlem gününe geldik ve saatlerimizde on otuz altıyı gösteriyor. Tabii ki altından başlayacağız. Başka nereden başlayayım? Yani yine bir rekordayız. Ee, üç bin iki yüz doları geçti. O hani on dokuz Mart'ta e, bir dört bin T L gram altın gitti, bir değdi biliyorsunuz, kur hatayla bir geri çekildi. Vallahi gram da şu anda hani kur yerinde sayarken otuz sekizdeyken e, şu anda gramda dört bin T L'ye yaklaşmış durumdayız şu saatlerde. Neler oldu? Hadi bir bakalım isterseniz hemen <clears throat> şuradan ben grafikten. Altında şu anda üç bin iki yüz on bir doları görüyorum. Yani var mı arttıran diyeceğim. üç bin iki yüz on bir dolar, hatta üç bin iki yüz, e, en yüksek bakayım üç bin iki yüz yirmi doları gördük. Evet, üç bin iki yüz dolar altında yeni bir rekor seviye. E, şu saatlerde de az bir şey geri geliyor, tekrar ileri gidiyor ama üç bin iki yüz yirmi doları gördük. iki, üç bin iki yüz on bir dolardayız. Valla ben de rakamları şu an karıştırdım çünkü inanılmaz bir e, oynaklık, acayip bir volatilite var. E, şimdi önce bir neler olduğuna bir bakalım. Bir kere düne bir gidelim isterseniz. Ondan sonra detaylara bakalım. Çünkü gümüşte de hareketlilik var. Amerika borsalarını, Bitcoin'i ve içeride bizim borsaya bir bakalım. <clears throat> Ama önce altın diyeceğiz. Şimdi bakalım, dün Amerika enflasyonu geldi değil mi? Hep birlikte burada canlı yayındaydık ve oldukça iyi geldi. Yani düşük geldi, beklentilerin altında geldi. E, fakat bu durum Amerika borsalarını kurtarmaya yetmedi. Dün Amerika borsaları S and P, Nasdaq hepsinde yine satış vardı. Yaklaşık çok değil ama yine de e, bir önceki gün tabii yüzde on ikiler e, filandı. E, yüzde dört nokta otuz bir, S and P üç buçuk, Dow'da da yüzde iki buçukluk kayıp oldu. Hani biraz daha az olsaydı ben şöyle bakacaktım, bir kar satışı gözüyle bakacaktım. E, yine de ciddi anlamda bir e, kayıp olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan e, altın yükseldi, gümüş yükseldi, bitcoin yükseldi. E, fakat bu enflasyon verisinden sonra arkadaşlar e, dolar endeksine gidip bir dönüp bakmamız lazım. Dolar endeksi yüzün altına geldi. Yani şu saatlerde doksan dokuz nokta yetmiş sekiz ve yine Amerika tahvillerine bakalım on yıllıklara dört nokta kırk beşte. Şimdi bakın bu çok önemli. Ee, yani dünkü düşük Amerika enflasyonundan sonra bu oranların buraya gelmesinin iki tane önemli sebebi var benim kendimce. Bir, F E D faiz indirimlerine devam edecek. Daha fazla faiz indirimi yapacak beklentisi, bu bir. Burası hem dolar endeksini zayıflatıyor hem de on yıllıkları e, e, aslında yükseltmiyor. Yani tam tersi on yıllıklarında düşmesi gerekiyor, düşmedi. Buradaki anomali şu. Yani iki sebep derken aslında olması gereken de şu an olanları söylüyorum size. Olması gerekenler tam anlamıyla olmadı. Yani Amerika enflasyonun düşük gelmesi e, piyasalarda e, karmaşanın e, bitmesine sebep olmadı.
Şimdi bir kere dolar endeksindeki bu düşüş anormal bir düşüş. Bakın ben biraz böyle hani geçmişe gidip incelediğim zaman en son biz bu rakamları ne zaman görmüşüz biliyor musunuz? Söyleyeyim size, iki bin Mart iki bin yirmi iki. Yani neredeyse e, üç sene önceki iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, üç sene önceki rakama gittik. Ya dolardaki bir geri çekilmenin ana sebebi burada e, güvenli liman e, olma talebini bir taraftan da kaybediyor. Yani yatırımcıların dolara olan güveni kayboluyor. Yatırımcılar e, güveni kaybettiğini diğer taraftan on yıllık ta- tahvillerden de anlıyoruz. Bakın enflasyon düşüyor Amerika'da. on yıllıklarda bir düşme olmuyor, yükseliş oluyor tam tersine. Şimdi bu da ters. E, çünkü yatırımcılar Amerika tahvillerine de güvenmiyor. Bakın öyle bir noktaya geldi ki Amerika'da şu anda güvenli liman bugüne kadar işte birçok krizde e, tahvil tarafı Amerika'da hep güvenli liman olarak görülürdü. E, şu anda güvenli liman olarak görülmüyor. Yani buraya bir gidiş yok. Güvenli liman şu. Şu anda piyasada ne var? Genel küresel piyasalarda bu tarifelerin getirdiği büyük bir e, belirsizlik var. E, bu gerginlik ve belirsizlikten dolayı yatırımcılar tahvile yönebile, yönelebilirlerdi, yönelebilirlerdi ve aslında yöneldilerdi. Ama şu son durum dünden bugüne bize şunu net bir şekilde gösteriyor. Hayır, burada da bir güvenli alım yok, satış var burada. Çünkü burası yükseldi. Yani yatırımcılar ne Amerikan dolarına güveniyorlar, sözün özü, ne de Amerikan tahvillerine güveniyorlar ve buralardan çıkış olduğunu görüyoruz. Peki para nereye gidiyor? Vallahi o kadar belli ki paranın nereye gittiğini. Altına gidiyor. Çünkü altın yükseliyor arkadaşlar. Bakın altına gidiyor. Bir. İkincisi para olarak İsviçre frangı ve Japon yeni ön plana çıkmış durumda. Yatırımcılar para olarak burayı yine güvenli liman olarak altın tercih ettikleri için yükseliyor. Yani Amerika'nın da aslında şapkayı önüne koyup aslında bu konuyu ciddi anlamda irdelemesi lazım. Bakalım Trump'ın bunlarla ilgili yeni, yeni bir hamlesi olacak mı? Şimdi tabii Amerika'daki bu enflasyonun e, düşmesi e, yetmedi. Çünkü bu tarifelerin getirdiği belirsizlik, özellikle e, Trump'ın e, Çin'e koyduğu vergi yüzde yüz yirmi beşti. Şimdi Beyaz Saray'dan bir açıklama geldi. Dedi ki biz bu oranı aslında tarifeler yüzde yüz kırk beşe ulaştı Çin'e koyduğumuz tarifeler. Çünkü daha önceden de bir yüzde yirmilik tarife daha var. Üzerine de yüzde yüz yirmi beş, şimdi yüzde yüz kırk beş oldu. Şimdi tamamen yüzde yüz kırk beş çok büyük bir rakam arkadaşlar. Öyle böyle değil. Yani bu vergi direkt üzerine binecek bir vergi ve hem Amerika'yı sorgulatıyor. Ee, yani yaptığı sorgulanıyor ki, güvenilmiyor ki buradaki işte hem dolardan hem de e, Tahvillerde bir çıkış olduğunu görüyoruz. E, hem de e, diğer taraftan Çin. Çin buna karşılık şimdi ne yapacak? Ve bunların ikisinin şu anda e, bu tarifelerden dolayı işte büyük bir belirsizlik ve aslında resesyon korkusu. Yani e, piyasalar hem enflasyon, yani enflasyonu tetikleyecek, maliyetleri artıracak ve bunlar da küresel piyasalara çok ciddi anlamda e, e, ne yapacak? İşte başta mesela Amerika olmak üzere e, Çin'i bile bunu içerisine koyabiliriz aslında. E, durgunluktan korkuluyor. Yani en çok da bu konular ve belirsizlik bunlarla beraber e, olayın özü bu. Tarifeler ve artık bu çok önemli. Yani Amerika güvenli liman anlamında dolardan ve Amerikan tahvillerinden şu anda bir kaçış var. İşte hal böyle olunca ilk olarak biz altında üç bin iki yüz yirmi dolara kadar gittik. Altın güvenli liman, hani burası yükseliyor. Her türlü yükseliyor. Yani işte F E D faiz indirimleri devam etmek zorunda kalacak. Zaten edecek çünkü enflasyon düşüyor. Ee, işte diğer taraftan tarifelerin belirsizliği, e, yatırımcılar nereye gidecek, paraları nereye park edecek? O zaman altına gidelim. Altına gittiler üç bin iki yüz yirmi dolar. Şu saatlerde de üç bin iki yüz on dolar civarında hareket ediyor. Diğer taraftan Amerika borsalarındaki dün satışın sebebi kar satışı olarak bakanlar da var. Ama bu Çin'e uygulanan tarife ve Amerika'nın bu hem e, tahvillerine hem parasına olan güvenin azalması, yatırımcıların buradan çıkması artık e, borsaları da sorgulatıyor. Resesyon endişesi, stagflasyon endişesi yüksek. Bakın bu gelen enflasyon düşük geldi ama neticede bu e, daha tarifelerin yansımadığı bir enflasyon. Daha tarifelerin yansıyacağını göreceğiz. İşte endişe devam ediyor böyle baktığın zaman önümüzdeki günler ve aylarda enflasyon tekrar tırmanışa geçecek ve piyasa korkuyor. Dolayısıyla Amerika borsalarındaki bu satışın e, nedeni bu. Yani e, bugün belki bilemiyorum hani illaki bunları fiyatlayacak, illaki bir noktada toparlanacak. E, ama gördüğünüz gibi oldukça zaten hafta haftanın geneli çok volatil e, olacak demiştik. Oynakla hazır olun demiştik. E, ve Amerika borsalarında da durum bu şekilde. Altında iyiyiz. Şimdi gümüş, bakın gümüş e, gümüş de yükseldi. otuz bir nokta otuz yedideyiz. Güzel ve tıkır tıkır dipten toparlandı, tıkır tıkır yukarı gitti. Ne dedik? Düşüşler e, burada hani almayı bekleyen varsa buralardan faydalanabilir. Kademe kademe de yapabilirsiniz. Yani bakın hiçbir zaman zirveden almayı, illa ben zirveden e, satacağım, en dipten alırım. Yani bu kafadan çıkın. Bunu becermek çok zor. O nedenle bir şeye güveniyorsanız, e, yükseleceğine inanıyorsanız, hikayesine inanıyorsanız dibi beklemek yerine düşüşlerde kademe yapmak, kademe yaparak almak en mantıklısı. Biz ne yapıyoruz mesela altına diyoruz ki güveniyoruz. Çünkü önümüzdeki resim güzel bir resim. Yani güzel derken hani besliyor, bir sürü risk var. E, o nedenle aşağı düşüşler alın fırsatı. Alın kademe kademe alın.
E, zirveden, zirveden mümkün mertebe e, ya satmayı düşünenler satmayı beceriyorsa buyursunlar satsınlar ama o da o kadar kolay olmuyor çünkü çok kalıcı olmuyor. E, dolayısıyla tekrar gümüşe dönecek olursam gümüş de tıkır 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 gidiyor arkadaşlar. Yani bir şekilde uyum sağlayacak. Er ya da geç altına uyumlu, uyum sağlayacak. Çünkü zaten çok geride kaldı. Hani şu soru çok geliyor. Altın mı gümüş mü? Gümüş çok geride kaldı. Gümüşe mi girelim? Ya hayır. Altın çünkü hala gidecek yeri var. Ha gümüşü de şöyle yani biraz da yanına gümüş ilave et ama altını bozmadan devam et. İşte altını bozayım, gümüşe gireyim. Yani e, önerenler var. Gümüş çok düşük olduğu için önerenler var. Bu bir risk mi? Evet risk. Diğer taraftan bir baktığınız zaman böyle uzun hikayede fırsat gibi de görünüyor. Olabilir. Bakın bir dönem gelir, gümüş çok hızlı gider. Prim anlamında altını geçebilir bir dönem. Ama o dönem e, gelmedi ve o bir gün gelecek diye de kalkıp da bütün paramızı da gümüş yapacak halimiz yok. Altında bu kadar e, riskler devam ederken ben altında kalmayı, yanına da az buçuk gümüş ilave edip e, devam etmeyi tercih ederim açıkçası. Şimdi e, e, tabii ki Bitcoin'e de bakalım değil mi? Yani Bitcoin de dün yine güzel, fena değil. Yani orası da sıçradı. Bakın hep Bitcoin'e dikkat çekiyorum, tamam mı? Neden? Çünkü e, borsalardaki, küresel piyasalardaki bu sert satışı Bitcoin yemedi. Geçen hafta iyi durdu. Evet yükselmedi geçen hafta ama en azından düşmedi. Düşüşler sınırlı oldu. Ve bakın e, şu anda da yine Amerika borsaları e, hani dün akşam satıştaydı ama Bitcoin'e bakıyoruz. Dün enflasyon geldikten sonra sert bir şekilde yükseldi. Sonra biraz düştü, önemli değil ama şu anda seksen bir bin doların biraz üstündeyiz. Bu bize şunu gösteriyor. Yani Bitcoin e, canlı, e, Ethereum, yani buralar sağlam duruyor. Özellikle başta Bitcoin'den bahsedelim. Sağlam duruyor anlamına geliyor. Yani bu çok bu endişeleri taşıyor, gümrük endişelerini, ama diğer taraftan da e, sağlam durması burada bir hikayenin, güzel bir hikayenin olduğunu da aslında bizi beklediğini de gösteriyor. Bazılarını şu anda isim veremiyor olabiliriz. Ama dün Bitcoin bir yükseldi, arkasından Ethereum bin altı yüz dolara gitti, e, Solana çıktı, arkasından işte Ripple, ki Ripple şu anda iki dolara geldi. Yani bir nokta kırklara kadar gerilemişti. E, dolayısıyla hani benim buradaki beklentimi biliyorsunuz. Ben hala burada hani Amerika borsalarından çok buraya daha çok inanıyorum. Şimdi diğer taraftan bakın tarifelerle ilgili tabii bizim hangi noktaya götürecek bilmiyorum ama e, hatırlarsanız e, Rusya'ya yaptırım geldiğinde e, piyasa e, bu yaptırımları delmek için kriptoları kullandı.
E, o nedenle hani şimdi Çin'le Amerika arasındaki bu gerilimin devam etmesi, e, daha da büyümesi, e, doksan gün evet e, askıya alındı ama şimdi doksan gün sonra ne olacağımız da belli değil. Belki işte tekrardan doksan gün sonra tekrar tarifeler gelecek. Şimdi aslında o taraftaki o tarife endişeleri de bir anlamda e, ön plana kriptoları çıkartıyor. E, neyi çıkartıyor? Mesela sabit coinleri çıkartıyor. Çünkü alışverişlerde, kriptolarda, e, kriptolar alışverişlerde kullanılıyor. Bankalar kullanılmayacağına göre yasaklarda dolaylı yoldan burada e, sabit coinler kullanılacaktır. Ki bu biz bunu Rusya yaptırımında gördük. Kullanıldı. Keza dünyada da kullanılmaya devam ediyor. Ama böyle bir yaptırımda baya baya yani devler de dünyadaki diğer ülkelerde bunu kabul etmek zorunda kalacaklar. Böyle bir ödeme tarafında bir alternatif. Bunu da unutmayalım. Diğer taraftan da Bitcoin'in şöyle bir özel durumu var. E, bu tarz böyle enflasyon, stagflasyon ve resesyon durumlarında e, enflasyondan korunma aracı olarak da, değer saklama aracı olarak da görülüyor. Böyle de bir özelliği var. Neyse bunu da buraya e, bilgi olarak <clears throat> e, yerleştirmiş olalım. Şimdi e, evet, ya bizde dolar T L'de bir kımıl kımıl bir şey yok. otuz sekizlerdeyiz. Diğer taraftan borsada bugün biraz satış var arkadaşlar. dokuz bin üç yüzlerinde yani böyle git gel yapıyoruz. Satış var. Söylenecek çok fazla bir şey yok bizim borsa üzerine. Çünkü şunu söyledik. Dedik ki bakın küresel piyasa coşabilir, gidebilir ama bizim içeride hala daha e, halledilmesi gereken e, işlerimiz var. E, on dokuz Mart'ta başlayan süreçte e, birçok denge bozuldu. Ve on dengelerin tekrar toparlanması lazım. Ciddi anlamda bir yabancı çıkışı oldu. Borsa ciddi anlamda bir satış yedi. Yatırımcının da buradan çıkışını gördük. Kurda bir atak yaşadık. Çünkü enflasyona tekrar yansıyacağını önümüzdeki <clears throat> aylarda göreceğiz bunu. E, bu Merkez Bankası'nın önümüzdeki hafta faiz indirimi yapmama ihtimalini güçlendirdi. Hatta faiz artışı konuşuyor gibi gibi. Yani bayağı kırılan bir sürecin içerisindeyiz. Dolayısıyla küresel piyasalardan bence bir noktada bu anlamda ayrılıyoruz. Ee, diğer ayrıldığımız nokta da Amerika borsalarıyla kıyasla yapacaksak orası rally yaparken biz ayı piyasasındaydık, düşüyorduk. Bu açıdan baktığınız zaman da aslında hani böyle bir e, çıkışımız <laughs> biraz daha belki ilk defa Amerika'ya göre hızlı bile olabilir. Yine de Nisan ayı boyunca tekrar etmekte fayda var. Şunu söylemiştim. E, hani acele etmemek mal almak için, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, uzun vade için hani gerçekten ucuz noktalardayız bizim borsamızın. Hani uzun vade bakarsınız ucuz yerlerdeyiz. Alım için acayip fırsatlar var. Yani yarın öbür gün borsa çıktığında işte bana vay efendim biz almadık falan. Kimse diyemez ya. Yani şurada bir buçuk senedir can çekişen bir borsa var.
Hani uzun vade için bir sürü fırsat veriyor. Ama kısa vadeye baktığımız zaman hala riskler devam ediyor. Dolayısıyla hani alım yaparken daha uzun vadeye, e, orta uzun vadeye odaklanmak ve mümkün mertebe yani alımları en azından Nisan'a yaymak. Geçen yayında da söyledim bunu, yani Nisan'a yaymak. Nisan'a yayın dedim. Yani eğer Nisan ayında alacaksanız bir sefer değil, yayın dedim. Çünkü yani en nihayetinde biz de bu süreçten çıkacağız ve e, iyi çıkacağımızı ben burada hala hala olumlu musun hocam? Olumluyum. Hala olumluyum. Yalnız biraz zaman kaybettik, e, onu söyleyebilirim. Evet, e, bugün bugün e, takvimimizde ne var derseniz arkadaşlar, e, bugün Amerika'dan üfe gelecek. Orada böyle bir sıfır nokta üç yükseliş bekleniyor. Geçen ay eksi sıfır nokta birdi. Ama piyasalar gördüğünüz gibi tarifeleri çok fiyatlamıyor bile. Yani tarifelerin önüne, tarifeler verilerin önüne geçti. Evet etkiliyor ama tarifelerin etkisi çok daha büyük. Ve yine bugün üfeden sonra Michigan Üniversitesi'nin e, enflasyon beklentilerini alacağız. Yine e, Fed üyeleri konuşacak. Bu arada hemen e, içeri gelelim. İçeride bugün e, Türkiye'de Türkiye'nin perakende satışları geldi. bir nokta bir geldi arkadaşlar. Bu e, düşük bir oran. Önceki yüzde iki idi. Yani perakende satışların tabii ki azalması, enflasyon açısından baktığınız zaman hani Merkez Bankası açısından olumlu. E, ama diğer taraftan da içeride nasıl bir sıkışmanın içerisindeyiz. Nasıl da artık hani gırtlağa basılmış alışveriş yok. Yok, alışveriş yok. İnsanlar bir şeyler alamıyorlar. İstedikleri gibi canı gönülden alışveriş yapamıyorlar. Bırakın canı gönülü, ihtiyaçlarını bile alamayacak noktaya gelmiş durumdalar ve dün veriler geldi B D D K'dan. Kredi kartları, yani genel anlamda e, kredi hacminde çok ciddi anlamda bir büyüme var. Tüketici kredilerinde artış hem bireysel kredi kartı hem de ihtiyaç kredilerinde devam ediyor. Sadece tüketici kredilerinde artış e, iki trilyon yüz seksen altı milyar T L'ye ulaşmış durumda. Bireysel e, kredi kartları ve tüketici kartlarının toplamı dört trilyon yüz elli sekiz milyar T L'ye ulaştı. Yani ulaştı, önceki rakamı söylemiyorum. E, hep üzerine koya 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 koya, çok fazla sizi şeye boğmadan, yani koya koya gidiyorum. Ticari kredilerde de bu arada e, yükseliş var. E, mecbur para lazım artık, ne var ne yok insanlar e, kullanıyorlar. Kredi kartlarında da çok ciddi anlamda patlama var. E, bu da hani içeride bizim açımızdan baktığınız zaman durumun vehametini gösteriyor ama Merkez Bankası ve enflasyon açısından baktığınız zaman aa, perakende satışlar da işte e, efendime söyleyeyim e, biraz düşmüş ya, Şubat ayında işte ikiden bir nokta bire gelmiş. E, yıllıkta da on iki nokta ikide.
Evet, e, bakalım. Evet, isterseniz burada bitirelim. Ee, güzel bir hafta olsun e, diyelim. E, moraller yerinde, en azından <laughs> altın gidiyor. Yani bu anlamda moral veriyor ama alım yapmayanlar, yapamayanlar için de onlar için de üzgünüm. Çünkü e, vakti zamanında e, yapmaları gerekiyordu. E, hala alım için bekleyen varsa çok yükseldi. Yani full büyük mal alımı yapacaklar için söylüyorum. E, biraz böyle hani biraz hani hep düzeltmelerde almak her zaman faydalıdır. Çünkü düştüğü zaman üzülebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bakalım neler olacak. Hoşça kalın.